Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün on birinci sınıf coğrafya doğal sistemler ünitesinden biyoçeşitlilik konusunu işleyeceğiz. Öncelikle biyoçeşitliliği etkileyen, yani dağılışını etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz. Birkaç örnek vereceğiz, test çözeceğiz ve konuyu bitireceğiz. Bu şekilde yeryüzünde canlıların yaşadığı ortam olan ortama biz biyosfer adını veriyoruz. Zaten biyoloji dersinden de aklımıza geliyor. Kelime benzerliğinden aklımıza geliyor. Zaten dört temel unsurumuz vardı bizim. Bunlar neydi? Biyosfer, atmosfer, hidrosfer ve litosferdi. Bunlar birbirleriyle etkileşim halinde olan unsurlardı. Ve biyosfer bu, bu dört unsurun, bu üç unsurun yani toplamda dört, biyosfer tam ortasında yer alır ve hepsiyle etkileşim halindedir. Ama atmosfer ve litosfer ya da hidrosfer de birbirleriyle etkileşim halindedir. Daha ziyade şöyle diyebiliriz ki biyosfer hepsini kapsar şeklinde de diyebiliriz. Canlı küre demek biyosfer. Canlıları, yani canlılardan kastımız hayvanlar, insanlar, bitkiler ve mikroorganizmaları kapsıyor. Atmosfer hatırladığımız kadarıyla neydi? İklimsel olaylar, havada meydana gelen doğa olaylarını inceleyen, kapsayan bir unsurdu. Litosfer ise yerle alakalı unsurları barındırıyordu. Hidrosfer de sular coğrafyası, yani diğer bir anlamıyla su küre dediğimiz bir unsurdu. Bunların birleşiminden doğal ortam meydana geliyordu. Peki, üç, yani biyosfer üçüyle de etkileşim halinde dedik. Bu şekilde şöyle diyebiliriz ki biyosferde yer alan canlılardan bazıları litosferde, bazıları atmosferde ve bazıları da suda yaşamını sürdürüyor. Peki hocam, yani her iki tarafta da yaşamını sürdüren hayvanlar yok mu? Tabii ki var. Mesela kaplumbağalar hem suda hem de karada yaşamını, yani litosfer ortamında yaşamını sürdürebilir. Mesela kuşlar için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Atmosferde ve gerektiğinde de yere iniyor. Litosferde yaşamını sürdürebiliyor. Peki bizim bu hayvanların ya da bitkilerin yaşadığı ortama verdiğimiz bir isim var. Bu terimi bileceğiz. Bunun adı habitat. Habitat. Anlaşıldı mı? Biyoçeşitlilik ise şu demek. Biyoçeşitlilik bir yerdeki bitki, hayvan ve mikrobiyotik, biyolojik türlerin dağılışını inceliyor. Dağılış zaten coğrafi bir e, yöntemde biliyoruz. Ve bu canlıların dağılışını inceleyen faktör de, unsur da biyoçeşitliliktir. Biyoçeşitlilik dediğimiz zaman aklımıza ekvatoral bölge gelecek. Çünkü bir yerde sıcaklık ve nem ne kadar fazlaysa orada biyoçeşitlilik, yani e, biyolojik hayvan, bitki türleri o kadar fazla demektir. İklim bölgesi ve mercan resifleri aklımıza gelecek. Peki ekvatoral iklim dedik ya, ekvatoral iklimde neydi? Yağmur ormanlarında, e, yağmur ormanları bizim hemen aklımıza gelecek. Burada hocam çok fazla tür çeşitliliği vardır diyebilmelisiniz. Bu yağmur ormanları, hatta bugün bizim eczanelerden aldığımız ürünlerin birçoğu bile yağmur ormanlarında üretiliyor.
elde ediliyor. Kakao, kauçuk buralarda yetiştiriliyor. Peki biyoçeşitliliği dağılışını etkileyen faktörler nelerdir? Biz bunları üç başlık altında inceliyoruz. Bunlardan birincisi fiziki faktörler. Unutmayacağız. Fiziki faktör yani doğal faktör. O ne demek? İklim, yeryüzü şekilleri, sular ve toprak yapısı. Sonra paleocoğrafya gelecek aklımıza. Paleocoğrafya dediğimiz zaman Paleozoik döneminden jeolojik devirleri çıkarım yapacağız. Ve de jeolojik devirlerle alakalı olan kıtaların kayması, unutmuyoruz burada Pangea kıtamız vardı. Pangea kıtası ve iklim değişikliği aklımıza gelecek. Biyolojik faktörlerde ise zaten biyosfer, biyoloji sürekli diyoruz hep canlılarla alakalı. İnsan faaliyetlerini ayrı, diğer canlıları ayrı başlık altında inceleyeceğiz. Başlayalım o zaman. Fiziki faktörler dediğimizde iklim aklımıza geliyordu. İklim, sıcaklık, yağış, nem gibi elemanları olan bir unsurdur ve de sıcaklık, başta da dedim, sıcaklık ve yağışın fazla olduğu yerlerde biyoçeşitlilik de fazladır. Aklımıza bu yüzden neresi geliyordu? Ekvatoral bölge geliyordu. Ekvatoral bölgede sıcaklık ve yağış fazla olduğundan dolayı orada fazla olan biyoçeşitlilik kutuplara doğru azalma gösteriyordu. Bu şekilde katmanlar oluşturmuştu. Yani normalde canlı yaşamı sekiz on kilometre ya da altı bin beş yüz metre civarına kadar yaşayabiliyorlar ama ekvatorda bu durum biraz daha değişiyor. Çünkü çok daha gür ormanlar olduğu için daha da yükselebiliyor. Biz o yüzden ortalama bir derece olarak sekiz on kilometre atmosferde yukarıda yaşayabiliyor diyoruz. Ayrıca da şöyle diyoruz, denizin ve okyanusun derinliklerinde de çokça yaşam olduğunu söyleyebiliriz. Ne dedik? Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe canlı türü azalıyor, biyoçeşitlilik azalıyor. Zaten kıyaslama yaptığımızda kurak ya da yarı kurak, yani sıcak yer, sıcak değil yani kurak yerlerde daha ziyade biyoçeşitliliğin az olduğunu bilmemiz gerekiyor. Azalıyor ya da soğuk yerlerde, çöllerde, sıcak ve soğuk çöllerde biyoçeşitlilik azdır. Ekvatoral ormanlarda dedik. Hatta ekvatoral ormanlar o kadar yüksek ki, yüksek ağaçlar var ki katman katman canlı türleri sıralanabilir. Hatta türünü bilmediğimiz, henüz keşfedemediğimiz bile birçok canlı vardır. Sıcak ve soğuk çöllerden bahsettik. Sıcak ve soğuk çöl, çöllerde iklim koşulları elverişsizdir arkadaşlar. Bu yüzden sebep burada biyoçeşitlilik fazladır diyemeyiz. Peki hocam bunlar hani yaşayan canlılar nasıl yaşıyor diyeceksiniz. Çöl bitkileri. Çölde yaşıyorsan bir kere susuzluğa alışık olman gerekiyor. Buna adapte olmuş olman gerekiyor. Mesela çölde yaşayan hepimizin bildiği bir kaktüs bitkisi var. Kaktüsün gövdesi e, aşağıya doğru uzuyor. Bu da su kaybını engelleyecek bir yöntem ve de öyle evrimleşmiş. Dikenli bir yapısı olması da su kaybını engelliyor. Ya da soğuk yerde yaşayan kutup ayıların beyaz olması. Neden beyazlar? Beyaz oldukları zaman e, çünkü sıcak Renk, yani siyah renk sıcağı soğuruyor, yani daha fazla tutuyor. Ama beyaz öyle değil. Kutup ayıları ona göre evrimleşmiş ve yağ tabakaları, deri tabakaları çok kalın. Bu yüzden de üşümüyorlar. Yani bu ortamda yaşayabiliyorlar. Zaten adapte olmak dediğimiz şey, bazı dağılışı etkileyen faktörler gerçekleştiğinde canlılar ya adapte oluyorlar, ya göç ediyorlar ya da hiçbir şey yapamadıkları için azalıp yok oluyorlar. Peki şu soruya bakacak olursak. Yukarıda verilen durumlardan ortaya çıkmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ekvatoral yağmur ormanlarında biyoçeşitliliğin fazla olması. Bir kere biyoçeşitliliği fazla yapan, sabahtan beri diyorum ki sıcaklık ve nem faktörü fazlaysa, yağış fazlaysa orada biyoçeşitlilik fazladır dedik. Ekvatoral yağmur ormanları ve yağış ve sıcaklık neyin elemanlarıydı? İklimin elemanları. İklim koşulları benim için burada artık A şıkkı önemli. Çöldeki hayvanların genellikle açık renkleri, renkli olmaları. Çünkü ne, de, ne dedik? Sıcaklıkla ilgili bir sorunları var. Açık renkli oldukları zaman sıcaklığı daha soğuruyorlar. O yüzden açık renkli olmaları onların işine geliyor. Yaşamları için uygun olan o. Yine iklim koşuluyla alakalı. Kutuplarda yaşayan fokların derilerinin altında kalın bir yağ tabakası bulunması. Yine kutuplarda yaşadıkları için soğuğa dayanıklı olabilmek için soğuk, sıcaklık, nem, yağış bunların hepsi iklim koşullarıyla alakalı. Cevabımız A şıkkı. Peki güneş ışığından bahsedeceğiz biraz. Güneş ışığı dediğimiz şey nasıl bir etki yapar? Arkadaşlar, güneş ışığı şöyle ki güneş olmasa canlılar yaşamını sürdüremezler zaten. Güneş canlıların enerji kaynağıdır. Çiçeklerde çim, çimlenme, çiçek açma ve gelişme dönemlerini sağlar. Bu yüzden mesela ayçiçeği güneşe, güneşin olduğu yöne sürekli bakma ihtiyacı hisseder. Çünkü güneşe ihtiyacı vardır. Güneş seven bitkiler, güneş ışığına ihtiyacı olan bitkiler ki her bitkinin var, buna insan bile dahil. Güneş ışığını almadığımız zaman sorunlar çıkabiliyor vücudumuzda. Canlılarda da, diğer canlılarda da bu şekilde güneş ışığı önemli. Peki rüzgarlar ne yapıyor? Rüzgarlar da oradan oraya basınç farklılıklarından dolayı estiğinden dolayı ne yapıyor? Tozlaşmayı, yani polenleri taşıyorlar. Polenleri taşıdıkları zaman bitkilerin dağılışını etkiliyorlar. Ne tarafa doğru esiyorlarsa artık veya nemi de taşıyabiliyorlar. Yağmuru nereye döküleceğini de etkileyebiliyorlar. Peki iklim ne yapıyordu? Sıcaklık ve yağış demiştik ki hayvanların, bitkilerin yani da yani dağılışını etkiliyor. Hayvanların göç etmesine sebep olabiliyor. Bu şekilde iklimi burada bitiriyoruz. Yeryüzü şekillerine gelince, Yeryüzü şekillerine geldiğimizde aklımıza yükselti, engebe ve denizellik, yani dağların denize uzanış şekli aklımıza gelecek. Bu konuda en çok bu kısımdan değineceğiz. Çünkü e, bir dağ düşünelim. Dağın aşağısında biyoçeşitlilik daha fazlayken yukarı doğru çıktıkça, aynı resimde gördüğümüz gibi yukarı doğru çıktıkça ne oluyor? Geniş yapraklı ormanlardan kalıcı kara kadar çıkıyor. Yani biyoçeşitlilik azalma, biyoçeşitlilikte azalma meydana geliyor. Bu da demek oluyor ki yükselti arttıkça biyoçeşitlilikte azalma meydana gelir. Demek ki ben aşağıda daha fazla biyoçeşitliliğe sahibim. Yükseltinin biyoçeşitliliğe bu şekilde bir etkisi var. Tabii bunu biz yeryüzü şekilleri başlığı adı altında inceliyoruz. Anlaşıldı mı? Güzel. Tamamdır. Başka şöyle diyebiliriz. Mesela bizim ülkemizden örnek verebiliriz. Dağların denize bakan yamacı Karadeniz'de mesela daha gür bitki örtüsüne sahiptir. Daha gür biyoçeşitliliğe, hayvan türüne sahiptir, bitki türüne sahiptir. Mesela kurak kısma bakan, denize bakmayan kısım bu konuda daha yoksundur. Buradan da bunu çıkartabiliriz. Bakı dediğimiz şey güneşi gören yer, güneşi gören yer yine biyoçeşitlilik bakımından daha zengindir. Çünkü ışık isteği fazla olan bitkiler orada yaşayabilecek. Ha, ışık çok istemeyen bitkiler tabii e, güneşi görmeyen kısımda yaşayacaklardır. Peki kısa mesafede iklim tipi, yani dağılış, biyoçeşitlilik dağılışı etkileniyorsa nedir? O ülke, o yer, o konum engebeli bir bölgedir. Mesela Türkiye'den Karadeniz buna çok güzel örnek verilebilir. Çünkü engebeli bir coğrafyadır diyoruz. Ya bir de sularımız var. Sular şöyle etkiler arkadaşlar. Zaten insanlık bile başından beri su kenarlarına evlerini kurar. Çünkü su insanların da diğer canlıların da temel yapı taşı, temel ihtiyacıdır. O yüzden canlılar da mesela bazı canlılar suda yaşayabilir, karada yaşayamaz. Az önce ben deniz kaplumbağalarına örnek verdim. Çünkü hem denizde hem suda yaşayabiliyorlar. O yüzden canlıların dağılışını sular büyük ölçüde etkiler. Toprak dediğimiz zaman toprak türleri var biliyoruz. Toprak türleri kireçli olabiliyor, tuzlu olabiliyor, işte e, kireçsiz toprak olabiliyor, killi toprak olabiliyor. Buna göre canlılarda bir dağılış meydana gelmiş. Mesela örnek olarak çay yıkanmış kireçsiz toprağı tercih ediyorken salyangozlar kireçli toprağı tercih ediyor. Bu da haliyle biyoçeşitliliğin dağılışını etkiliyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. İkinci başlığımız paleocoğrafya faktörleri. Bundan zaten ana başlıklardan biriydi dağılışı etkileyen. Paleocoğrafya dediğimiz zaman ne gelecekti aklımıza? Jeolojik dönemler, paleo, paleozoik'ten gelecekti aklımıza. Çünkü paleozoik biliyorsunuz birinci zaman, onuncu sınıfta gördük bunu.
Paleocoğrafya jeolojik dönemleri inceleyen zaten bilim dalıdır. Bu şekilde bileceğiz. Haliyle ilgilendiği konulardan kıtaların oluşumu ya da kayması gibi konular olması çok normal. Çünkü jeolojik dönemlerde bunları yaşadık biz. Biliyoruz ki önceden dünya Pangea adını verdiğimiz tek bir kıtadan oluşuyordu. O kıta tektonik hareketler sebebiyle ayrılmaya başladı. Ayrılınca burada yaşayan canlı burada kalabildi. Ya da işte yaşayamadı, öldü. Başka normalde hiç yaşamadığı canlılarla bir arada yaşamak zorunda kaldı. Belki de avlanmasına sebep oldu bu. O yüzden kıtaların kayması canlıların yok olmasına ya da uyum sağlamasına, başka bir yere uyum sağlamasına ya da göç etmesine sebep olmuştur. İklim değişikliklerine gelince Kuaterner döneminde dört tane buzul çağı yaşandı. Buzul çağı yaşandığı sırada deniz seviyesi alçalır. Deniz seviyesi alçaldığında çok yüksek olmayan karalar e, denizleri, yani çok e, yüksek olmayan, sığ olmayan denizler karalarla kaplanır. Böylelikle orada yaşayan deniz canlıları hayatlarını kaybederler. Peki buzul sonrası dönemde ne meydana geliyor? Bu sefer de su seviyesi yükseliyor. Yükseldiği zaman da çok yükseltisi olmayan karalar su içerisinde kalacak ya da kıyı dibinde yaşayan canlılar suya uyum sağlayamayacakları için hayatlarını kaybedecekler. Böyle bir etkisi var. Zaten buzul çağları, iklim değişiklikleri deyince aklımıza buzul çağları gelecek. Buzul e, böyle bir etki yapıyor canlılara. Biyolojik faktörler bir diğer başlığımız biyolojik faktörler. Biyolojik faktörler dediğimizde aklımıza ilk başta kim geliyor? İnsan geliyor. İnsan doğaya olumlu bir etki yapar mı yoksa olumsuz bir etki mi yapar? Tabii ki genel olarak olumsuz bir etki yapıyor. Çünkü teknolojinin gelişmesi, nüfusun artması, endüstriyel faaliyetlerin artması, madencilik, sanayi, bunların artması bizim doğadaki dengeyi bozmamıza sebep olmuştur. Şöyle diyebiliriz ki nüfus arttıkça ona yettirecek şekilde, o nüfusa yetecek şekilde birim alandan daha fazla kar etmeye çalıştığımız için doğayla oynuyoruz. Ve bu da bazı canlıların yok olmasına, dengenin bozulmasına sebebiyet veriyor. Mesela Süveyş Kanalı. Süveyş Kanalı e, Akdeniz ve Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'nda arasında hayvanların geçişini sağlamıştır. Yani bugün Kızıldeniz'de yaşayan bir canlıyı Akdeniz'de de görebiliriz. Çünkü böyle bir etki yaptık, öyle bir yapı gerçekleştirdiğimiz için canlıların dağılışı da etkilendi ve Akdeniz'de de yaşayabildi. E, tabii yaşayabildiği zaman bu durum gerçekleşiyor. Çünkü yaşayamayabilir, ölebilir, o suyu sevmeyebilir. Peki diğer canlılar, diğer canlılara, bahsettiğimiz canlılara neler yapabilir? Şunu yapabilirler. Bir kere besin zinciri var. Bunlar bir şekilde birbirlerini yiyorlar. Bunun bir üçgeni var. Besin zinciri etkisiyle canlılar birbirlerine zaten olumlu ya da olumsuz etkileşim halindeler. Mesela ormanlarda sarmaşıklar gün ışığı görebilmek için ağaçların gövdesine doğru yükseliyorlar gün ışığı görebilmek için. Tabii bu ağacı kötü etkiliyor. Ya da bir yerde hakim bir tür varsa ne yapacak? Orada yaşayabilmek için ya da başka bir tür orada yaşamaya başladığında, ağaçları örnek verelim. Başka bir ağaç türü orada yaşamaya başladığında diğer ağaçlar, hakim olan ağaç türü uzayıp diğerinin, tek bir tane olanın güneş ışığı görmesini engelleyip çürütüyorlar. Bu gibi etkileri var. Doğada böyle bir savaş da var. Yani canlılar arasında, doğadaki canlılar arasında böyle bir savaş da var. Sadece insanlardan ziyade birbirlerine de olumsuz etkileri olabiliyor. Adaptasyondan bahsetmiştik. Üç tür vardı. Ya adapte olacaktılar bir ortama, ya göç edeceklerdi ya da yok olacaklardı. Burada ondan bahsedilmiş. Bir etkinlik yapalım. Demiş ki bir yerdeki hayvan, bitki ve mikrobiyolojik türlerin sayısına ne deniyordu arkadaşlar? Biyoçeşitlilik adı verilir. Bitki ve hayvanların doğadaki adresine, yani yaşadığı alana, ortama biz ne diyoruz? Habitat diyoruz. Yeryüzünün bir biyoçeşitliliği en fazla olduğu yer neydi? Ekvatoral bölgede yağmur ormanlarıydı. Hatta keşfedemediğimiz birçok tür olduğunu söyledik. Peki bu teste bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen paleocoğrafya faktörlerindendir? Paleocoğrafya ne demiştik? Jeolojik zamanlar aklımıza gelecekti. Kıtaların kayması ve iklim değişikliği direkt sırıtıyor zaten. Cevap neymiş? üç ve dört diyoruz. Burayı da geçiyoruz arkadaşlar. Birkaç test sorusu çözdükten sonra, konuyu oturttuktan sonra dersi sonlandıracağız. Mesela bakalım, tropikal yağmur ormanlarında biyolojik çeşitliliğin, zenginliğin oluşturan temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Tropikal yağmur ormanlarında nasıl bir iklim vardı? Sıcak ve yağışlıydı. Sıcak ve yağışın olduğu yerde biyoçeşitlilik nasıl oluyordu? Zengin oluyordu. O zaman direkt şıklarda ben bunu arayabilirim. Cevap o zaman neymiş? B şıkkıymış diyoruz. Peki sıradaki soruya bakalım. Demiş ki bu durum aşağıdaki bölgelerin hangisinde görülür? Çöl bitkilerinin bir kısmı suyu bulduğu zaman onu en yüksek düzeyde kullanır. Çünkü bir süreden sonra yani bunu depoluyor bu canlılar. Kısa sürede filizlenir, meyve verir ve tohum açar. Tohumları da suyu buluncaya kadar bekler diyor. Böyle bir şey çöl bitkilerinden bahsediyor. O zaman biz ne arayacağız? Şıklarda çöl arayacağız. Büyük Sahra Çölü'nü biliyoruz. O yüzden C şıkkı bize kendini gösteriyor zaten. Direkt C'yi işaretliyoruz arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi paleocoğrafya faktörlerinin biyoçeşitlilik üzerindeki etkisiyle ilgili yanlış bir bilgidir? Bir kere jeolojik dönemler demiş, buradan tutturmuş. Buzulların genişlemesi ve geri çekilmesi bitkilerin yayılış sahasını etkilemiştir. Bunu demiştik çünkü ne oluyordu? Buzullar eriyordu ya da buzul devri yaşanıyordu. Bunun sebebiyle bazı hayvanlar, bitkiler hayatını kaybediyordu. Bazıları da uyum sağlıyordu. Bu doğru. B. Biyolojik dönemler boyunca yaşanan iklim değişiklikleri bazı canlı türlerinin yok olmasına neden olmuştur. Doğru. İklim değişikliği dedik. İklim değişikliği deyince buzul çağları yine gelecekti aklımıza. Az önce söyledim zaten yok olduğunu bazılarının. Her jeolojik döneme özgü bitki ve hayvan türleri bulunmaktadır. Bu da doğru. Her jeolojik dönemde birinde bakteri ve algler oluşmuşken diğerinde insanlar oluşmuş. Diğerinde e, mesela taş kömür yatakları oluşmuş. Her türlü çağın her türlü özelliği var ve canlı bakımından da özellikleri var. Farklı farklı canlılar meydana gelmiştir jeolojik devirler boyunca. Peki geçmiş dönemlerden günümüze canlı türü sayısı artış göstermiştir. Mesela bunu diyemeyiz. Çünkü bugüne kadar birçok canlı türü çeşitli sebeplerden ötürü yok olmuşlardır. O yüzden geçmişte canlı türü sayısı daha fazlaydı ve bugün de zaten hepsini keşfedebilmiş değiliz. O yüzden cevap D diyoruz buna. Yanlış demek zorundayız. Peki burada demiş ki aşağıdakilerden hangisi bu tip hayvanlara örnek verilebilir? Denizler karalarda yaşayan canlılar için, karalar ise denizlerde yaşayan canlılar için yayılmaya engeldir. O zaman bu cümleden ben anlayacağım ki bana ada ülkesi falan soracak. Bunu anlayacağım. Örneğin büyük kara parçalarında olmayan bitki ve hayvan türleri yalnızca okyanuslardaki adalarda görülür. Çünkü çevresi okyanusla veyahut denizle çevrili olduğu için ne yapacak? O canlı oradan çıkamayacak. Çünkü denize uyum sağlayamayacak bir hayvan. Mesela kangurunun, kanguru şıkkını hemen görüyoruz zaten. Kangurunun Avustralya'da yaşadığını güncel bir bilgi olarak zaten biz biliyoruz. Peki Avustralya nasıl bir ülke? Kocaman bir ada ülkesi değil mi? Kanguru buradan çıkıp da başka bir ülkeye gidemeyecek. O yüzden bu tip bir hayvana kanguru örnek verilebilir. Ne demiş? Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere yazılması gereken kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bir canlının doğup büyüdüğü ve yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirdiği ortama diyoruz. Ortam bir canlının adresi. Ne diyeceğiz buna biz? Habitat diyeceğiz. Habitat. Cevabımız B. Ortam ya da adres kelimelerini gördüğümüz zaman habitat bizim aklımıza gelecek. Yukarıda şekilde gösterilen bitki türlerinin ekvatordan kutuplara doğru değişiminde aşağıdakilerden hangisinin etkisi fazladır?
Bakıyoruz arkadaşlar. Ne yapmış? Kutuplara doğru biyoçeşitlilik azalmış. Kutuplara doğru zaten ne azalıyor? Sıcaklık azalıyor. O zaman sıcaklıkla alakalı bir şık arayabilirim ben direkt. Denizlerin tuzluluk oranı. Bir kere denizlerin tuzluluk oranı dünyanın şekliyle bağlantılı olabilir ama konumuzla pek bir alakası yok. Yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi aslında alakalı ama yeterli bir şık değil. Gece ve gündüz sürelerinin değişimi, bunun da alakası yok yine konuyla. Karaların kapladığı alanların farklı olması, bu da alakalı değil. Çünkü belki de o taraflarda su daha fazla. Bu kesin bir yargı olamaz. Sıcaklık ve yağış ne demiştik zaten? Sıcaklık şıkkını arayacağız. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru sıcaklığın azaldığını hepimiz biliyoruz. Cevabımız A şıkkı. Şimdi buraya bakalım. Biyoçeşitlilikle ilgili verilen yukarıdaki bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Jeolojik dönemlerde yaşanan iklim değişiklikleri bazı canlı türlerinin yok olmasına neden olmuştur. Çok kesin, çok kesin bir doğru hem de. Bir kesin var o zaman. Biyoçeşitliliğin artmasına ya da azalmasına iklim koşullarının etkisi fazladır. Bu da kesin. Buzul dönemleri biliyoruz. Çünkü gerçekten buzul çağından bahsediyoruz. Dünyanın buzla kaplanmasından bahsediyoruz. O yüzden tabii ki etkili olacak canlı yaşamında. Zaten hepsinde iki tane şık vermiş. bir ve iki kesin olarak doğru olduğuna göre A şıkkı diyoruz. Sekizinci soru. Buna göre canlıların yeryüzüne dağılışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Biyosferin coğrafi özellikler açısından dünyanın her yerinde aynı olmaması bitki ve hayvan türlerinin yeryüzüne dağılışında farklılığa neden olmuştur demişiz. Evet, biyosfer coğrafi özellikler açısından her yerde aynı değildir. O zaman ne yanlış? Sıcaklık ve nemli iklimlerin etkili olduğu alanlarda canlı çeşitliliği soğuk ve kurak iklimlere göre daha fazladır. Doğru, sıcaklık, nem dedik, daha fazla. Dağların denize bakan yamaçlarında tür çeşitliliği e, iç kesimlere göre fazladır. Bunu da dedik. Ormanlarda keçi otlatmanın yaygınlaşması biyolojik çeşitliliği tehdit etmektedir. Bu tartışılır. Kıtaların yaklaşması veya uzaklaşması canlıların göç yollarının değişmesine neden olmuştur. Doğru, bu aslında burada Pangea'nın ayrılmasından da söz ediyor. Tuz ve kireç oranı yüksek topraklar bitki ve hayvan çeşitliliğinin fazla olduğu yerlerdir. Hayır. Tuz ve kireç oranının düşük olduğu topraklar canlının, canlıların çeşitliliğinin fazla olduğu yerlerdir. Yanlış demiş burada arkadaşlar. O yüzden cevabımız A. E. Aşağıdaki verilen ortamların hangisinde biyoçeşitlilik daha fazladır demiş. Çok belirgin, sıcak ve nemli. Zaten fark ettiyseniz bu konuyla alakalı sürekli bu tip sorular geliyor. Sıcaklık ve nem. Yani iklimle daha çok ilişkili demek ki dağılış. Aşağıdakilerden hangisi biyolojik çeşitliliği tehdit eden insan kaynaklı faktörlerden biri değildir? Çayır ve meraların aşırı otlatılması, yerleşim alanlarının genişlemesi, sanayi tesisleri demiş. O yüzden bunu da geç. Coğrafi keşifler sonucunda yeni kıtalardaki ürünlerin diğer kıtalara götürülmesi.
Kağıt üretiminde ve konut yapımında orman ürünlerinin kullanılması. Arkadaşlar burada belirgin olarak D şıkkı değil. Çünkü bu bir zarar değil. Yani götürmüş, götürüyoruz çünkü her yere eşit dağıtılmamış doğal kaynak dediğimiz şey. Her yere eşit dağıtılmamış. O yüzden o ürünleri başka kıtalara da götürmek zorundayız. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez? Canlılar yaşadığı ortamın zorlu koşullarına uyum sağlayarak hayatlarını devam ettirmeye çalışırlar. Kutup ayılarının kış uykusuna yatması. Evet, bu sayılır. Fokların derilerinin altında kalın bir yağ tabakası bulunması. Bunu örnek verdik zaten, uyum sağlayabilmesi için dedik. Yağmur ormanlarının terlemeyi arttırmak için geniş yapraklı olmaları. Doğru. Kaktüslerin su kaybını azaltmak için yapraklarının diken şeklinde olması. Doğru. Sıcak ve yağışlı bölgelerin bitki ve hayvan çeşitliliği bakımından zengin olması. Bu bir uyum örneği değil. O yüzden cevap E şıkkı diyoruz. E şıkkı dedik. on ikinci soruya bakalım. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Kuzey Anadolu dağlarının kuzeye bakan yamaçlarında bitki türü ve çeşitliliği güneye bakan yamaçlarından daha fazladır. Neden? Neden? Çünkü güneş görüyor. Güney yamaçlar daha fazla güneş gördüğü için orada daha fazlaydı. Çünkü sıcaklık artacak, nem artacak. Orada bir biyoçeşitlilik daha fazla hale gelecek. Dersimizin burada sonuna geldik. Ee, bir dahaki haftaya madde döngüleri işlenecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.